Herkese merhaba. Sen de Umay.
Ne?
Herkese merhaba de.
Herkese merhaba.
Evet. Bugün ne yapacağız?
Ne?
Slime ve cam pipetle beraber slime balon yapacağız. Değil mi Umay?
Ben yapayım mı?
Tamam, yap ama. Önce biz ne yapıyoruz? Slime'ımızın kendisine özleşsin diye kendi kendine gelmesini bekliyoruz.
Tamam.
Sonra ne yapıyoruz? Pipetimizi koyalım şöyle. Koy şöyle düz koy, üstünden yapışsın yere.
Ben
Dur. Şunu şöyle yapalım. Burası yukarıda kalsın. Tamam mı? Tut bunu. Heh. Umay'la beraber slime balon yapma challenge. Evet. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Elleme, elleme. Şişirme sakın. Şu an değil kız, dur. Şu an değil, tamam mı? Bak eriyor şu an. Slime'ımızı koyduk. Anlatalım kameraya. Slime'ımızı koyduk. Bunu da koy yere kızım. Dur, yanları kapansın. Bekle. Bekle, şu an değil. Eriyor hala. Evet, şu an üfleyebiliriz. Eridi. Üfle. Üfle. Patladı.
yok.
Yanlarını yapıştır yere.
Dur, bırak.
İyice yapıştır.
Ben de deneyeyim mi?
Evet. Ben de tutayım bunu.
Evet.
Kenarlarını yapıştır aşkım.
Kenarları yapıştırdım zaten.
Evet. İşte bu.
<laughs>
Azıcık bir şey yaptım.
<laughs> Şimdi çıkar bir daha yap.
Ya of. Şimdi buradan deneyeceğiz.
Evet.
Ya biz bunu yaparız aslında. Çok kolay değil mi Umay bu?
Ben yapabiliyorum.
Bekle. Ya niye olmuyor Umay?
<laughs> Ben yapayım.
Bekle dur. Erisin ama tam erimesi lazım o yüzden.
Umay daha iyi yapıyor sanki.
Evet.
Evet.
O zaman bekle erisin.
Dur, ağzımda tutayım.
Bekle birazcık erisin anneciğim.
Üfle. Dur, erimesi lazım işte. Bir daha.
<laughs> Tamam.
Bekle erisin o zaman, tamam mı?
Elini yapın. <laughs>
Ha, yapıştı. Bekle. Üfle. Üfle. Bekle, ben burayı kapatayım. Üfle. Ya Allah Allah. Acaba şey mi yapmak lazım? O zaman bunu böyle batırırız abi.
Evet. <laughs> Bilmiyorum ben.
Tut, tut şunu Umay. Evet, slime'ımız çok iyi.
Bu yukarıda dursun.
Ama elimizde direkt eriyor. İyi slime'ın böyle şeyleri de var arkadaşlar.
Evet.
Evet, görüyorsunuz elimizde yine hiçbir şeyler kalmadı. Değil mi? Bir öpücük alayım bu arada. Ben de öpeyim aşkım. Ben de öpeyim yanından. Yanından öpeceğim. Gel ben de öpeyim.
Bu yukarıda kalsın.
Tamam, yukarıda kalsın, ben öpmedim ama. Bir de el salla kamerayı. Bizi izleyenlere teşekkür et. Teşekkürler. Evet. Şimdi Evet, yine slime'ımızı koyuyoruz.
İyisin be.
Ama tamamen erimesini bekleyin.
Evet, tamamen erisin. Şunu çevirelim. Şu an bu da böyle ortada.
Aman.
Evet, eriyor şu anda. Bu erirken Umay'cığım bekliyoruz şu an ama ellemiyoruz, tamam mı?
Ben. Evet.
Tamamen yayılsın. Elleme. Üflersen ama patlar.
Aman.
O yüzden ellemeyeceğiz, bekleyeceğiz.
Bu mu patlar?
Evet.
Küçücük.
Elleme, elleme, elleme.
Çok küçücük.
Evet, erimesini bekliyoruz şu an. Buraları videoda hızlandırabilirim. Belli de olmaz.
Yapayım mı?
Hadi bakalım üfle.
Hayır. Üfle. Evet, oluyor.
Evet, harika.
Ver, ben de üfleyeyim. Patladı, ver.
Aa! Ben yaptım.
Ameliyat.
Azıcık azıcık.
Tamam dur, ameliyat yaptım. Ama patlattın.
Harikaydı.
Patlatma şimdi, bakalım, tamam mı?
Tamam. Hadi.
İşte bu.
Evet.
<laughs>
Bir daha yapayım mı?
Aa, ben yapayım dedi.
Yap. Şimdi Umay yapıyor. Üfle üfle üfle. Üfle.
Yok.
Dur, ben yapayım mı?
Yok.
Ama azıcık bekle. <laughs>
Umay bekle bakalım ne kadar çok olacak anneciğim. Bakalım büyüklüğüne bakalım.
Evet. Büyüklüğüne bakacağız, tamam mı Umay?
Hı hı. Ama ben yaptım. Ama.
Tamam, bir sen yap bir baban yapsın o zaman.
Bak hadi.
Aa, harika. Umay.
Allah.
Oldu mu?
Oldu.
Bir daha yapacağım.
Aa, ben yapayım.
Tamam bekle, hazırlayayım ben sana.
Aa, ben yaptım.
Tamam hadi dur.
Ben yaptım.
Al al al, üfle çabuk. Evet oldu. Üfle üfle üfle, devam. Harika, kafanı çek. Oluyor, harika oldu. Tamam, taktiği bulduk. Değil mi Umay?
Hı hı.
Şimdi sıra kimde? Ben de.
Hadi bakalım.
Bakalım kim daha büyük balon yapacak. Hadi.
Ben yaptım.
Şimdi sıra Umay'da.
Sen.
Şimdi?
Şimdi
Şimdi sıra sende anneciğim.
Ha. Ben küçük işim.
al bakalım.
Dur.
Çabuk çabuk.
Çok kaldırıyorsun yukarı anneciğim.
Üfle.
Kuvvetli üfle.
Tamam. Oo! <laughs> Şimdi sıra bende. Güzel mi Umay? Şöyle yaparsak ne olur? Az sokarsak deneyelim. Ha, az sokarsak.
Dik sokma.
Böyle olmuyor. Bizim taktik devam.
Baba.
Şöyle yapalım.
Pasta gibi oldu Umay.
Ben elbisemi giymiştim. Babam da bana pasta almıştı.
Evet.
Bir şey. Yok.
Olmuyor.
Aynen. Demek ki gibi yapalım o zaman, değil mi Umay?
Umay daha iyi yapıyordu sanki.
Hı hı. Ben de ya.
Ha, görün de şimdi kim iyi yapıyor bakın.
Ben yapıyorum. Hı.
Ama patlatıyor.
Hayır.
Dur patlatma ama bu sefer. Tamam mı Umay, ne kadar?
Ama patlatma. Bakalım ne kadar büyük olacak. Tamam mı anneciğim?
Tamam. Bu kuyumuş.
Olsun, onları çıkarırız. Yıkarız elini. Hadi bakalım Umay. Bakalım ne kadar büyük olacak.
Ben de baktım ya.
Bak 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 bak.
Patladı.
Şimdi Umay daha büyüğünü yapabilir.
Evet.
Bakalım. Başım döndü ya.
<laughs> Bu kafamda var mı?
Yok anne.
Cam pipet kullanacaksınız. Anneniz babanız yanınızda olsun. Yoksa cam pipet tehlikeli arkadaşlar.
Ya ben
Haberiniz olsun. Değil mi Umay? Oo. Kaldırdın. Çok yukarı kaldırdın. Oo.
Devam et, devam et anneciğim.
Oo, harikaydı.
Harikasın.
Harikaydı. Evet. Yine sıra bende.
Oy, o ne oldu ya?
Ay.
<laughs>
yapamadım.
Bakalım böyle deneyelim.
No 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 no.
No no no. <laughs>
Ben yaptım.
Tamam, bekle. Başka ne yapabiliriz bununla kızım? Nasıl bir şey yapabiliriz aşkım? Bak şöyle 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 dürelim bakalım slime'ı.
Ben.
Umay çok güzel oluyor.
Ben.
Bekle.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yap.
Ne yapıyorsun?
Slime yapıyorum. <laughs> Kaldırma yukarı.
Kuvvetli üfle anneciğim. Evet işte böyle.
Aa, harika.
Harikasın anneciğim.
Kocaman yaptım.
Evet.
Yap.
Aa, peki şöyle yapsak?
No no. No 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 no.
Dur bakayım. Bir şey.
Yapamıyorum ki. Ben yapabiliyorum.
Bak şimdi. Burayı katman katman yapıp dürerek her defasında yaparsak. Şimdi bekle bakalım.
Ben.
Dur tamam. Üfle. <laughs>
<laughs>
Bakalım şimdi.
Patlatmadım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bu sefer olacak gibi.
Evet ya.
Patlattın yine Umay. Ama bu sefer patlatma da bakalım ne kadar büyüyecek, tamam mı? Tamam mı Umay?
Bakıyorum. Anne bu aynadan bakıyorum.
Tamam anneciğim. Hadi patlatma bakalım ne kadar çok büyüyecek.
Ya anne sen konuşma.
Neden?
Konuşma işte.
Peki.
Konuşma.
Anneye karışma mı diyorsun kız?
Konuşma.
Gel üfle. Oo! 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 Patlattın yine.
<laughs> Ya patlattım tanrımı.
Dur bakalım.
Şimdi videomuzu kapatalım. Bakalım başka neler yapabiliriz.
Ya ben yaptım.
Tamam.
Ya ben yaptım.
Bekle bakayım.
Ben de bak.
Tamam.